Selam.
Hoş geldin beyefendi.
Ne o, beyimizin suratından düşen bin parça bugün.
Garanti karısıyla kapışmıştır.
Ömer efendi, bir çay da bana getir.
Biz de evliyiz oğlum. Hırgür bizde de olur ama arada bir. Nedir sizin bu haliniz?
Seni böyle gördükçe bin defa şükrediyorum bekarlığıma. <laughs> Haline bak.
Müdür bey hepinizi odasına istiyor.
Hı? Bir sandviçi rahat yedirmezler. Evde karı, burada müdür.
Biliyorsunuz ben emekli oluyorum. Patronumuz Nizamettin Bey, içinizden birini yerime müdür tayin etmek için İstanbul'a geliyor. Nizamettin Bey, aile düzeni bozuk olan biri bir büroyu yönetemez der. Onun için İstanbul'a geldiğinde baskınlar yapıp aile düzeninizi öğrenmek isteyecek. Hepiniz hazırlıklı olun. Biliyorsunuz, işin ucunda maaşa 2000 lira zam. Ayrıca kârdan prim var. Hepinize iyi şanslar.
Eyvallah. Merhaba karıcığım. Zil sesini duymadın galiba.
Duydum, ne olacak? Anahtarın yok mu? Aa!
Bak karıcığım dinle. Patron yeni müdür seçmek için İstanbul'a geliyor.
Bana ne? Hoş geldi, sefa geldi.
Maksadı bizleri evlerimizde kontrol etmek, aile düzenimiz hakkında bir karara varmak.
Peki ne istiyorsun benden?
Bak şu dağınıklığa, sanki savaş meydanı. Yarın bu ev öyle bir düzene girmeli ki Nizamettin Bey parmağını ısırmalı. Kısacası şef koltuğuna ben oturmak istiyorum, anladın değil mi?
Ay ne koltuk meraklısıymışsın be, politikacı olmalıymışsın.
Gözüm koltukta değil, maaşta. Koltuk dediğin 2000 lira zam demek. Ayrıca özel otomobil ve de prim. Forsu da caba. Tek yapacağımız şey düzenli bir evde mutlu görünmek.
Hangimiz bozuyoruz mutluluğumuzu, hangimiz aksi, hangimiz terbiyesiz, hangimiz kavgacı, ben mi sen mi?
Ben suçluyum sevgilim.
İyi bir otelde hafta sonu geçirelim derim, olmaz dersin. Haftada 2-3 akşamcık dışarıda yemek yiyelim, eğlenelim derim. Para nerede? Ben sokaktan toplamıyorum, hırsızlık mı edeyim diye ter ter tepinirsin.
Karıcığım, hepsi bitiyor diyorum.
Söyle, 2 senedir ne diktirdin bana?
Haklısın karıcığım. Diktirmedim.
Neymiş? Düğmesi kopukmuş, elbisesi ütüsüzmüş, çayı bulaşık suyu gibiymiş. Bunlar için karısını kırar mı insan?
Kırmaz güzelim.
Hah, şöyle yola gel. Madem Nizamettin Bey düzen istiyor, yarın izin alır, siler toplarsın evi.
Ben mi?
Tabii sen, yahut da bir hizmetçi tutarsın.
Meteliğe kurşun atarken nereden tutarım? Daha bakkalın hesabı duruyor. Milyoner miyim ben? Benimle bile bile evlendin.
Hayatımda tek bir hata yaptım, söyler söyler bunu söylersin.
Ay evlenmez olaydı keşke!
Bağırma, komşular duyacak.
Bağırırım! Yeter artık be! Senin gibi bir sersem insanı katil eder.
Bozma ağzını, küfretme.
Etmedim sevgilim. Ben sersemin, budalanın biriyim dedim.
Hah, yaşasın şirket sahibi, seni şimdiden muma çevirdi.
Etrafı toparladıktan sonra eşyayı da bir düzene sokalım. Şu dolaba atıp kanepeyi bunun yanına...
Hayır, olmaz. O kanepe orada duracak.
Ama karıcığım...
Karıcığımı marıcığımı yok, ben böyle beğeniyorum.
Yarısı orada, yarısı burada çirkin duruyor.
Sen çirkin duruyorsun bu evde.
Ulan ne Allah'ın cezası şeymişsin sen be!
Hı? Ben mi?
Sen! Evet sen!
Başlama gene, komşular duyacaklar.
Duysunlar! Bütün mahalle kalksın ayağa! Yeter, öldürdün beni be!
Kim kim acaba?
Hiç mi sözüm geçmeyecek ulan? Hiç mi dediğim olmayacak bu evde?
Hey, kendine gel! Şimdi yırtarım üstün başımı. Fırlarım dışarıya, polis diye haykırırım. Karakollarda sürünürsün bütün gece, görürsün gününü.
Ulan evinin de, koltuğunun da, yatağının da! Allah kahretsin be!
Hey, kalk bir taksi çağır bana. Bırak numarayı, bir taksi çağır dedim.
Babanın uşağı yok. Annenin evindeki hizmetçiyi emredersin artık.
Akşam yalvarmaya geldiğin zaman acısını çıkarırım bunu.
Gelirsem çıkarırsın.
Hıh! Görürsün sen.
Sibel?
İyice düşündün mü Sibel? Sibel!